Evet, merhabalar, ben Çakma Mezun. Günlerden pazartesi, 13 Kasım pazartesi sanırım. Yine genel olarak ne yaptığımızı falan göstereceğiz öyle. Çok bir şey yok. Ne yaptık? <clears throat> Şundan fonksiyonlarda uygulamalara başladım, geldim. Bundan iki video izledim. Aynen iki sayfa falan bir şey herhalde. 4 sayfa mı ne? Aynen. Çok bir şey yapmadım öyle, Eyüp Bey'le izledik geçtik. Yavaş yavaş izliyorum işte, günde 2-3 video. Öyle geçiyor. Ondan sonra bundan basit harmonik harekete başladım. Özcan Aykın'dan. Bundan da iki video izledim. 2 ya da 3 video emin değilim. İşte buralara başladık. Bunları çözdük. İşte bu konum zaman grafiğine kadar falan. Bir de öncekileri tekrar ettim. İşte Kepler yasası falan, kütle çekimi, açısal momentum falan filan. Bunları tekrar ettim biraz. Ondan sonra ne yaptık? Şundan hareket kimyadan çözeltiyi bitirdim. Yani diğer konuya bu hafta geçmem muhtemelen. Entalpiye. Öyle kafama göre eski konulardan falan çözerim. Entalpi çözeltiden biraz daha soru çözerim. Ne bileyim. Bilmiyorum. Orbitalden falan çözerim herhalde. Eski konuları, gazları falan çözerim. Tekrar ederim falan. Öyle. Zaten çok hızlı gitmiyorum bilerek. Arkamızdan birisi kovalamıyor kardeşim. Vakit var da gideriz. Ondan sonra TYT fen denemesi çözdüm bir tane. Apotemiden. Birinci denemesi. 13 dakika 18 2 gelmiş. Yani bir tane şu dalga sorusu. Yani bunu tam anlayamadım zaten. Ne bileyim. Benim mallığım muhtemelen de. Tam şey yapmadım. Çok da umursamadım, salladım zaten. Yani bunda taksonomi... Abi taksonomi sınıflandırma da eski ilkel sınıflandırma değil miydi ya? Yani bu yayılma alanı <clears throat> sadece yayılma alanı ile ilgili olmadığını biliyorum da. Direkt bana hiç öyle çok detaylı düşünmedim. Direkt doğrudur dedim de. Yanlış çıktı işte. Öyle. Diğerleri doğru zaten. Öyle çok zor bir deneme değil yani. Genel olarak bu böyleydi. Ondan başka ne yaptım? Türkçe çalıştım. Malum 3D'den sonra yeniden dil bilgisine başladım. Çünkü olmuyor kardeşim. Bozuk bu ders. Neye başladık? Bugün ismi bitirdim. Ve sorularını çözdük işte bunun. Bir de sıfatı çalıştım. Sıfatın sorusunu çözmedim tek. Sıfatın videolarını izledim. Son soru çözüm videosu kaldı. Onu da muhtemelen yatmadan önce izlerim o gün. Bilmiyorum. Aynen. Bir de zaten şu etkinliği yapmışım. Yani muhtemelen onu yaparım ya yatmadan önce falan. Bu böyleydi. <clears throat> Ondan sonra gene TYT fen tekrar için optiğe başladım. Bu Özcan Aykın'ın yazın eski videolarını izlemiştim. Yeni 55 günde kamp videosuna bakmamıştım. Şimdi ona başladım yeniden.
Hem tekrar için hem yeni videolar, güncel sorular falan. Ondan da işte ilk iki videosu, üç videosu galiba aydınlanma kısmını bitirdim. Bir test varmış 3D'den de onu çözdük. Gölge oluşumunu falan da yarın şey yaparım. İşte her gün bir kısım, bir bölümlük kısmı falan bitirmeyi düşünüyorum. İyi oluyor yani, sarıyor. Çok şey değil. Hem çok zaman almıyor. Hem tekrar iyi oluyor. Bunu yaptık. Başka bir tane orijinal TYT matematik denemesi çözdüm. Bunu da pratik için. Ne bileyim, 3D'de biraz yine yavaş olduğumu hissettim falan. O yüzden. Orijinal dördüncü denemesi. Yani normal bir denemeydi. Çok zor değildi bence. 62 dakika. 2 yanlış bir boş. Zaten yanlışlar da zaten. Ya bunda B artı C diyormuş. Ben A artı C aldım. Oradan gitti. Ondan sonra başka ne var? Ha, şu boş. Ya bunu tam anlamadım. Şekilde göre yapmamız gerekiyormuş. Saçma yani. Adam akıllı yazmamışlar soruda da. Yine bizim Kamil'imizden yani. Zaten boş olan soru bu zaten. Ondan başka ne yanlış? Ha, bir de şu katı cisim. Hah. Evet, bunda da saymayı bilmediğim için çok iyiyim. Birinci sınıftan başlayacağım sayıları saymaya. Oradan öğrenmemiz lazım bir şeyler. Evet yani çok zor değil. Artık böyle 2-3 günde falan bir tane matematik denemesi yapmayı düşünüyorum. Ya da canım sıkıldıkça bilmiyorum. Duruma göre öyle. Onun dışında başka da bir şey yok. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar.